Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bir rehber videosuyla karşınızdayım. Bu videoda reticle sisteminden bahsedeceğim. Bazı arkadaşlarımız dürbünlerin içerisinin nasıl farklı olduğunu soruyorlardı. Şimdi görevleriyle birlikte hepsini anlatacağım. Bu arada abone olan herkese çok teşekkürler. Ayrıca Discord adresimize de beklerim. Dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar, öncelikle bu reticle bölümünün nerede olduğunu anlatayım. Herhangi bir silahın Customize kısmında kamuflajın sağ tarafında bulunan bölüm reticle bölümüdür. Eğer silahınızda dürbün varsa bu bölümden dürbünün içeriğini değiştirebilirsiniz. Ama bunun için bazı görevleri yapmanız gerekiyor. Baştan söyleyeyim, bu reticle silahınıza hiçbir şekilde avantaj veya dezavantaj sağlamaz. Bu tamamen kamuflaj gibi görselliğe hitap eden bir durumdur. Siz hangi reticle ile rahat oynuyorsanız onu kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim Red Dot yani refleks dürbünlerin reticle görevlerine. İlk reticle zaten herkeste açık olan kırmızı noktadır. İkinci ve üçüncü reticle açmak için operatör refleks dürbünü kullanacağız. İkinci reticle için 200 kill almamız gerekiyor. Üçüncü reticle için ise 50 kafadan vuruş yapmamız gerekiyor. Dördüncü ve beşinci reticle için Aim Op refleks dürbünü kullanacağız. Dördüncü reticle için 200 kill almamız gerekirken beşinci reticle için yine 50 kafadan vuruş yapmamız gerekiyor. Altıncı ve yedinci reticle için Viper refleks dürbün kullanacağız. Altıncı reticle için 200 kill almamız gerekirken yedinci reticle için yine 50 kafadan vuruş yapmamız gerekiyor. 8. ve 9. reticle açmak için monocle refleks dürbünü kullanacağız. Görevler yine bunda da aynı. 10. reticle açmak için ölmeden art arda 3 kill almamız gerekiyor ve bunu 50 kere tekrar etmemiz gerekiyor. Son olarak 11. reticle açmak içinse herhangi bir refleks dürbünle tam 500 kill almamız gerekiyor. Tüm bunları yaptığınızda Red Dot dürbünlerinin tüm reticle'larını açmış oluyorsunuz. Bu sistem holo dürbünlerde de aynı. Görevin sizden istediği dürbünü takıp 200'er kill ve 50 kafadan vuruş yapıyorsunuz. Şimdi herkesin silahlarda bol bol kullandığı ACOG yani gelişmiş muharebe dürbünleri reticle görevlerine gelelim. Sistem burada da aynı. Combat Scout Optic, VLK 3X ve Cronen C480 ile 200'er kill ve 50 kafadan vuruş yapıyoruz. En sondaki reticle içinse ölmeden 3 kill alıyoruz ve 50 maçta tekrar ediyoruz. Genelde ben VLK 3X dürbüne T-Pose adındaki reticle'ı kullanıyorum. Yorumlarda birçok arkadaş bunu nasıl yapıldığını soruyordu. Bilmeyenler için umarım açıklayıcı olmuştur. Son olarak Sniper ve termal hibrit dürbünlere gelelim çünkü bunların istediği görevler daha farklı. Sniper reticle görevlerinde 200 kill ve 50 kafadan vuruşun yanı sıra 25 kere ölmeden ard arda 3 kill almak ve 100 uzak mesafe kill'i vardır. Bu görevleri de yine istenilen dürbünü takarak yapabilirsiniz. Termal hibrit reticle'ına geldiğimizde ise bu dürbünü kullanarak 200 kill ve 50 kafadan vuruşun yanı sıra 50 double kill, 150 mounted yani silaha dayamalı kill, 150 uzak mesafe kill görevleri vardır. Yine bunları hibrit dürbünü kullanarak açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda size oyundaki reticle sistemini anlattım. Tekrar söylüyorum, bu sistemin silaha herhangi bir avantajı ya da dezavantajı söz konusu değil. En sondaki reticle en iyi reticle diye bir durum da yok. Sadece bazı durumlarda bazı reticle'larla oynamak daha rahat hissettiriyor. Siz de en çok hangi reticle hoşunuza gidiyorsa onu kullanabilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.